Evet arkadaşlar, bakın benim pembişlerime açtılar, coştular. Şu hale bakın arkadaşlar. Üstleri çiçek doldu. Diğer çiçeklerin üstünü örttü. Bütün bu pembişler sizlere gelsin arkadaşlar. Şöyle çiçeklerin içinde gibi hissedin. Bakın. Çok güzel açtılar. Çok da coştular. Geçen sene tek tekti bunlar. Bunlar aralarda kaldı. Aralardan hala açmaya çalışıyorlar. Çiçekleri geçince yolacağım arkadaşlar. Diğerleri yeşersin diye. Çünkü çok fazlaca azdılar. Her tarafı doldurdular. Bakın şöyle. Şunlar da kendiliğinden çıkanlar. Doğanın bize sundukları. Evet. Çok karıştı. Ama şimdi üstünde çiçekliyken tabii yolamam, kıyamam. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Sizlerin bahçeleri nasıl? Çiçeklerden yana bu sene iyiyiz de bahçeden yana iyi değiliz. Yağmurlar çok yağdığı için sürekli fideleri böcekler kesiyor.
Acem halımız geçti artık. Pembe çiçek arkadaşlar, yazlı kışlı kalıcı bir çiçek. Sonbahara doğru kökleri kuruyor. Alttan tekrar tekrar yeniden sürüyor. Baharda kendiliğinden çoğalıyor. Çok sık olunca da iyi olmuyor arkadaşlar çiçekler. Birbirini boğuyor. Sağ ol, hoş geldiniz. İyi, siz? Allah iyilik versin. Gezmeye geldiniz.
Düğünümüz var ya, düğüne geldik.
Öyle mi? Haberim yok benim düğünden falan.
Aynen.
Düğünler bitmez artık.
Şimdi ben hortumu takayım.
Evet arkadaşlar. Bahçede durumlar böyle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Evet, şöyle uzaktan çekeyim. Görüşürüz arkadaşlar.